Kes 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 kes.
Bir benzin bidonu aldım Deniz.
bulan, Aracını bulan, benzin gelebilir.
Araba yok Deniz.
Malik sende orası. Ben araba
Abi kask yelek almak var mı?
Var var, alın fark etmez.
Deniz.
Ama drop'tan bir şey almayın. Sadece bak tabanca.
Deniz kask yelek alıyoruz.
Abi bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Ne oldu?
Yankı yapan.
I got supplies.
Evet söyle. Söyle Ali Yalçın.
Şimdi şey söyleyeceğim. Dilimin ucunda konuşamıyorum. Şimdi neyse ben aklıma gelen de söylerim. Dilim sürtmüyor.
Hızlı bir şekilde aynı yerde toplanalım. Taramalı bir şey almayın. Sadece tabanca.
Ne alacağız?
Mikrofonları kapatalım, boş konuşmayalım.
Bomba var mı abi?
Sesin geliyor mu abi?
Bomba yok. Sadece tabanca Sadece tabanca.
Sesin geliyor dostum.
Tamam.
Tamam abi.
Abi Discord'dan bir şey oldum sen bana yine çünkü az önce drop yok demişler.
Aracını alan gelebilir hızlı bir şekilde. Zaten o kadar ev ev gezmenize gerek yok arkadaşlar.
Tamam.
Gel Çağlar.
Zaten 100 tane mermi aldınız mı yeterli olur bu.
Bir tane benzin bidonu buldum ben.
Kaç kişilik biliyor musun?
Bir tane ben buldum Deniz.
Bunun rekoru Falan çektiler bunun rekorunu.
Bekle bekle geleceğim. Malik kit alma. Full bandaj.
Yani dünya rekoru falan
Tabancan var mı abi?
Tabancam var.
öyle bir şey oluyor.
Yani Türkiye'de 15 kişi en fazla.
Bir seviye kask yeleğim var.
Biz şu anda 22 kişiyiz. Onlar da 10 araba çekti. Yani 20 kişi falan toplam.
Bulursam söylerim.
Biz 2 kişi kaldık.
Akrep de olmasın ya. Admin.
Akrep yok, sadece tabanca.
Deniz akrep yok. Sadece tabanca.
Malik bandaj komple full bandaj.
Tamamdır.
Yine alan nereye verdi? Alan
Mesut komiser tabancası var.
Yani şurada iki seviye kask yelek falan şey de yok ki arkadaş.
Arkadaşlar hızlı bir şekilde toplanalım artık. Herkes doldurmuştur.
İlla gidip airdrop mu patlatalım?
Toplan, toplan, toplan. Araçları bulun. Araçları bulun, toplanın.
Rozhok'un oradaki Rozhok'un oradaki adadan geçen yol var ya, orayı yapsak nasıl olur?
Ben ben
Şu an burası olacak arkadaşlar. Hızlı bir şekilde.
Yok yok, adamlar artık yeri öğrendi. Kimseyle şu anda uğraşmayacağız. O yüzden.
Aynen. Şu anda yer değiştirmek çok sıkıntı olur.
Aynen.
Anda
Hadi ya, yine mi AFK?
Sana mermi bayağı buldum Çağlar.
Tamam.
Bidon da bayağı var.
Şarjör lazım.
Arkadaşlar toplanmaya başlayalım yavaştan.
Şarjör bul. Bende de şarjör var, gel.
Tamam. Ben bandaj bulamadım da kit buldum bayağı.
Bandaj bulursan bandaj bol al dostum. Deniz.
Yine
Gel yanıma.
Abi bandaj arıyorum zaten.
Arkadaşlar bak uzak olanlar var bakın. TBR, Deniz uzaksın. SS Ömerler uzaksınız.
Nerede toplanacağız?
Aynı yer Hospital'ın yanı.
Tamam.
Aynı yerde toplanıyor. Hızlı bir şekilde gelin arkadaşlar. Bak çok uzak olanlar var. 2 dakikada 3 dakikada gelemeyecek insanlar var şu an.
Biz zaten dibinde olduğumuz için loot'a devam ediyoruz. Bandaj falan arıyoruz.
Tamam.
Aynen.
Araba bulsak gitsek iyi olacak Deniz.
Arkadaşlar hızlı bir şekilde gelin bak çok uzak alanlar tamam. Yola çıktılar uzaktakiler.
Evet.
Şu mavi takım Sem Pak ST.
Ben benzin arıyorum
Siz de hemen araç bulun hızlı bir şekilde.
Ya Georgopol'un orada buluruz da.
Deniz, Siz de araç bulup siz de geçebilirsiniz hızlı bir şekilde. Bakın ilk bu sefer ilk 10 saniye ateş yok, tamam mı?
Arabanın tekeri patlar, yer yolda kalırsan maçtan çıkmış olursun yani.
Arabada yok ki burada ya. Deniz arabayı nereden bulacağız?
Değil mi admin? Bence böyle olsun.
Abi şu bozuktan garajından çıkar herhalde ya.
Loot yapan nereye geliyor abi?
Aynı az önce buluştuğumuz yerde.
Benzin buldum bir tane.
Tamam ben Rozo'ya doğru koşuyorum.
Hospital mı?
Yok şu buluştuğumuz
Hospital'ın alt yolu işte.
Evet.
yolda.
He tamam.
Hospital'ın orası yol.
Daha yol.
Kardeşim.
Ya haritanın en solundaki hospital'ın altındaki uzun bir yol var ya.
Kardeşim. Bize bir araba lazım ya. Gel gel.
Malik bandaj bulamadım.
Bin bin bin. Bin tamam.
Binaları
Deniz ben araba alıp geliyorum. Arkadaşla anlaştım.
Bende bir 20 tane var.
Tamam.
Bende kit var da araçla giderken basılmıyor yoksa.
Bende 20 tane şey var.
<clears throat>
Enerji.
Otostop çektim, beni yoldan aldılar.
Sana bandaj atarım ben.
Güzel başlık.
Abi
Taramalı yoktu.
geliyorum.
Taramalı yok, sadece tabanca.
Ne oldu?
Yola gitmem
Dur dur.
Kardeş sen de olmasan yollarda kalmıştık. Ben şu buggy'yi alıp yoluma devam edebilirim. Şunu ben bir alayım. Sağ ol kardeşim, teşekkür ediyorum. Yolun açık olsun.
Ulan motostop çektim PUBG'de.
Ya PUBG'de otostop çektik arkadaşlar.
<laughs>
Benzin olmayanlar varsa 2 bidon fazla benzin var bende.
Geliyorum kanka sana.
Ben alabilirim abi.
Neredesin şu an kanka?
PUBG'deki şu yol var ya, E5'e döndü yemin.
Yarış yerine geleceğim, oraya atarım.
Geliyorum şu an. Çok az kaldı. Geliyoruz.
Çağlar biz yola çıkalım mı? Gel sana şey yapayım.
Çıkalım çıkalım.
Sargı bez at.
Buldum ya, 20 tane buldum.
Bende 40 tane var ya. Sana 10 tane at.
Tam uzatında gelmiş.
Ha, Deniz de güzellik uykusuna yatmış. Şuradan bir araba bulalım. Deniz.
Yok abi, lavaboya gittim.
Ha, öyle mi?
Kaç bidon var sende?
2 dakika.
Tamam. Şuradan bir güzel araba bulalım Deniz. Çünkü bu buggy ile bizi bu adamlar yer.
Jeep bulsak çok iyi olur.
Evet, katılıyorum.
Jeep bulsak çok iyi olur. Buggy ile manevra yaparsın abi.
Sırayla yapalım ben.
Ama kayar çok araba.
Şurada şöyle.
Malik bize kaç bidon benzin yeter?
Pardon.
Bende 2 tane var, yeter ya o.
Tamam, tamam.
O zaman sen de yetiyorsa ben 6 tane benzin bidonu atacağım yarış yerine.
ya.
Benzin bidonu olmayan alsın.
Ya şu abi araba gördüm.
tane yeter. 4 tane olur.
Abi biz yarış yerindeyiz ama kimse yok burada.
Jeep var orada.
Ona giden var ama.
Kanka yarış başlamadı.
Ona giden var.
Biri yarış dışından doğru ileri gidiyor
Evet evet.
Çok fena yani.
Araba bulamadık.
Sen
Hayır bizi zaten yoksunuz diye gittik.
hepsini atma, hepsini atma.
Tamam.
Tamam tamam şöyle.
Malik at onu. Ben Roz yeter bize.
Buluruz ya.
At
bakmadık. Rozo'ya baksak mıydı?
Buraya 4 benzin bidon attık, alın.
Benzin biri aldım. Arabaya vuran.
Arkadaşlar
Jeep abi, jeep araç. Ha, onu kullanıyorlarmış, pardon. Devam et abi, devam et.
Onu o sana vurduysa direkt indir onu.
Adam içinde beklemiş ya.
Arkadaş biz nerelere geldik? Toros bulduk ya. Ne yapalım Toros'la?
5 tane kit attım.
Toros'la gidelim, ne yapalım?
Abi P18C var mı? P18C.
Aynen.
Yok yok.
Vay.
Bende 1, 2, 3, 4 tane benzin var.
Taha nerede? Ha, arkada.
Sarılı sarılı.
yeter mi?
Bak bizim arabayı
Yeter ya.
Tamam yeter.
Sen de varsa bana atarsın.
Alan geliyor ya.
Ne lazım Deniz?
Alan daralıyor.
Benzin at abi. Benzinleri ben alayım çünkü sen durmak zorundasın basmak için.
Bence herkes arabasına binsin.
Tamam.
Şimdi biri yanlışlıkla ezilecek. Sonra Olay karışacak.
Aynen.
Herkes binsin araçlarına. Kanka taraf şimdi yanlışlıkla birini vuracaksın.
Bak adamlar kesin bunun garajından buldular jipi ya.
Var, onu direkt atın bence. Kullanır kullanmaz onu biz bilemeyiz ki.
Kullanırsa zaten belli olacak, sesi çıkacak, adam bayılacak ve ekran kayıtları alınacak.
Araca bin.
Ama olan da ölen olacak yani.
Ama ona daha çok şeyler olacak.
Samet son kez kuralı anlatır mısın? Ya da moderatörleri.
Herkes şu anda başlangıç noktasına gelsin. Araba yarışındayız. Arkadaşlar vurmayın. Bak beyazlı. Sadece tabanca kullanacağız ve arabaları patlatmaya çalışacağız. Adama sıkmak yok. Sadece arabaları patlatmaya çalışacaksınız.
Tamam.
Bir de hızlı olursanız alan geldi zaten.
Geliyoruz.
Alan dışı kalacağız yarışmada. Daha burada sadece 7 tane araba var.
Abi şu an ben oyundan çıkmak zorunda kaldım yanlışlıkla.
Anlattıysa abi kuralları sen de bana anlatsan.
Tekrar giriyorum.
Şimdi Deniz. Ha, şuraya bir tane sandık düşmüş. Oradan kask yelek mi alsak ki? Ha, Discord'da sesim açık. Herkes duydu. Rezil oldum.
Almışlar. Yok abi.
<laughs> Şu jipi mi alsak ki Deniz?
<laughs>
Görüntüden bir sürsene. Benim internet biraz şey şu anda.
Dur şuna bakalım ya.
Abi bu spam değil bu arada. Neyse.
Arkadaşlar herkes toplansın.
Yerine araç bıraktık ya.
Alan daralıyor.
Tamam. Şu jipi de alalım.
Abi bir saniye bekleseniz oyuna giriyorum tekrar. Oyundan çıkmak zorunda kaldım.
Aynen onu ben alayım.
Şunu al gel sen Deniz. Ben sana...
Bakayım abi hangisi?
Aynı mı?
Abi bunun canı full buna binelim.
Tamam ona geçeriz. Gidelim de.
Arabaları artık vurmayın beyler.
Gidelim abi.
Hasar alın.
Neredeler tam olarak? Aynı yerdeler mi?
Aynı yer, aynı yer.
Terörist abi ismini tam okuyamıyorum. Bekle abi, hemen geliyorum.
Deniz şimdi şöyle yapıyoruz. Yine aynı yarış. Yine ilk
Daha araba
Malik gel.
15 saniye ateş etmiyoruz.
Malik.
Sonra tabanca kullanıyoruz sadece.
Tamam abi.
Kazanan kazanıyor. Öyle bir şeydi.
Abi ya benzin bulamadık, yolda kaldık ya, benzin yok.
Tamam. Çok kastı benim ya.
Benzin bulamadık.
Ateş etme. Arabalara binin. Arabada olmayanı ben sıkacağım.
Ne lazım?
Deniz
Ben de araba.
Ve biri benzin verebilir mi?
benzin basıyorum.
Benzinleri bana at.
Bir tane varmış zaten.
Benzinleri gönder sen bana.
Ne oğlum, en sola tel atmışlar, görmüyor musun?
Birileri yolda kalmış, onları alın.
Bulduk.
Deniz bir tane varmış zaten.
Tamam o zaman.
Ona benzin basıyorum. Tamam. Gazozumu içiyorum.
Gel gel.
Tamam.
Samet burada mısın?
Kübra gel Kübra. Kübra mı adı?
Samet.
Samet adam çıldırdı ya.
KBRK gel.
Haklı var ya.
Yerimizi alalım abi.
Arkadaşlar
KBRK.
Beyler arabalara binin, son uyarı.
Ben direkt adamla çalışıyorum ya.
kapanı kim attı oraya?
Arkadaşlar başlayacak, acilen gelmeniz lazım. Son 2 dakika alan daralacak. Yani alan dışında biraz saçma olacak fight'ımız.
Kim atılmış?
Sadece tabanca Deniz.
Nerede abi kapan?
Solda ben gördüm sen bin.
Hadi beyler.
Ben gördüm sen bin.
Gelmeyenler var mı? Geldiniz mi siz de Seda?
Biz buradayız.
Tamam,
Bu
Yapalım abi bizim
herkes buradaysa.
arkadaki birbirini ittiren arabadakiler bak sonu kötüye gidecek.
getirdiğimiz fazladan araçla geçiyor aslında.
Birbirinizi ittirmeyin.
Arkadaşlar.
Ben kim?
Gideni bilmiyorum. Gitti kendi.
Evet arkadaşlar.
Aga bak alan geliyor hadi.
Arkadaşlar gelmeyen varsa ses versin.
Biz abi bir dakika geliyoruz, yoldayız. Araba takıldı geliyoruz.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Bizde de benzin yok. Benzin yok. Çocuk gelsin.
Ruins'teyiz abi. Hemen geliyoruz.
Size fazladan benzin var mı? Ruins'te.
Allah sıkıldım ya. Şöyle bir şey yapayım ya. Oh.
Bak morlu.
Oh.
FBI.
O adamları kim öldürdü?
Kendini patlattı.
Abi.
Abi kendilerini patlattılar.
Hemen. Bir dakika bir dakika dur dur dur, ne oluyor?
Ne? Abi
gençler ne oluyorsunuz? Adam niye baydınız? Dur durun durun, adam baymayın. Loot'unu alıyor diye niye baydınız adamı? Abi o loot'u bırak beyazlı. O loot'u bırak, Deniz alacak. Bırak kardeşim o loot'u. Kardeşim bırak o loot'u. Geç Deniz, al o loot'u. Bırak kardeşim o loot'u. Geç Deniz. Adam loot yapıyor diye, adam loot yapıyor diye öldürüyorsunuz ya. Geç kardeşim geç, şöyle geç.
Allah manyamış millet ya. Ne desem bilemedim.
Efendim?
Bu mantar bana ya.
Abi ses geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor.
Adamlar AKM falan almış abi.
Tamam.
Abi otomatik toplama, ben sana sıkmadım. Şeyden uzaklaş dedim. Bendim o.
Boş yere benim yeleğim hasar gördü şimdi. Kim karşılayacak bunu?
Şu anda 10 saniye.
Artık başlayalım, ikinci alan geldi.
Tamam, yarışa başlayın. Başlayın abi.
Deniz hazır ol. Başlıyoruz.
Başla başla başla.
Başla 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 başla.
Başladı Deniz.
Abi öne geç abi.
Dur dur. Arkada olmak iyidir Deniz.
Abi sıkmaya başlayınca söyle sen bana.
Bana
Sen sıkmaya başlayınca ya
Malik sakat
abi ben 15 saniye kuralı.
Oğlum bana sıkıyor, bak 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 bak.
Ya akrep çekmiş 43 Muhammed. Akrep çekmiş.
Enes senin şeyini aldım ben. Muhammed senin de SS'ini aldım.
Abi
Ya abi hani 15 saniye kuralı yok mu?
Ya yok, ben ne bileyim ya. Millet eğlensin diye oda kuruyoruz.
Abi çok kişi olunca olmuyor. Gel gel bana.
Yaptıklarına bak ya.
Bekle abi ben sen can bas, şu arkadaki arabaya geçeyim.
Tamam.
Abi maç başı adama diyoruz ki akrep çekmek yok diyoruz.
Dur Enes.
Adam gitmiş akreple oynuyor.
Muhammed'e şey al, ben Enes'i aldım. SS'e.
Tamam 43 Muhammed ben.
Abi 43 Muhammed bilerek vuruyor abi.
Can basayım abi.
Gel gel.
Şu adamlar.
43 Muhammed
Malik gel.
Kafamıza vuruyor ya. TS Ömer direktmen öldürüyor.
Getir getir abicim.
Kanka otostop çekiyoruz, otostop.
Ben
Al.
Gel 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 gel.
TS Ömer direktmen öldürüyor. TS Ömer.
Dur. <laughs> Atlayın atlayın atlayın.
Benzin basıyorum.
Atlayın gençler.
Hadi taramalıya geçelim. Kardeş, kardeş seni de alır, sizi de alırdık yer yok kardeş.
Boş yere beni baydılar ya.
Nereye gitti bunlar?
Yok ki abi.
SS Ömer direktmen bitiriyor ya. Kaç kişi kaldı hayatta?
Bu
Kaç kişi kaldı?
16 kişi kalmış.
Var birinci oluruz ya.
Tamam.
Ya.
Yumruk attım.
Şurada biri loot yapıyor.
Alana girsin.
Teker al, teker al, teker al. Teker alın. Teker alın. Teker alın. Tamam. Dur dur, sıkma.
Ya bırak bırak.
Sıkma Deniz, sıkma.
Bunlar girsin abi, tamam devam et.
Tamam. Evet.
Tamam abi, tamam abi.
Evet.
Ya ben anlamadım ya. Az önce ben kurallar yaptım. Şimdi onlar bana kurallar yaptı.
Birinin sesi yankı yapıyor. Deniz direksiyona geçsene, bandaj döneyim ben.
Tamam abi. Tamam abi.
Abi ses geliyor mu?
Ses geliyor. Discord'da ses kapalı ama ya.
Geliyor abi. Geliyor sesin.
SSNS sıktı falan diyorlar. Ben araba kullanıyorum bu arada. Hiç sıkmadım bile. Yani araba kullandım. Biri benim ismimi almış. Ve
SS Ömer bana ateş ediyor. SS Ömer.
yok, biri şey diyor. SSNS diyor. Ya ismimi almış işte, öyle dedi. Ben full araba kullandım.
Tamam.
Benim de Hakan diye bir çocuk vardı, o sıkıyordu yani.
Ben geçebilirim Deniz.
Efendim.
Abi şuraya bir geçeyim de.
Bir şey diyeceğim de bu araba şeyi çok saçma oldu ya. İnsanlar akrep kullanan vardı. AK, başka silahlar kullanan da vardı. Adamlar akrep falan almışlar.
Bence de.
Nasıl geçtim ama ya?
Araba yerine başka bir şey yapmış.
Mükemmelim abi.
Bomba öldürenler vardı abi.
Tamam abi.
Tekerleğli arabayla şey arabanın
Hallettim ben şunu.
Bir de benim yanımdaki adamda ses de yok. Adamla anlaşamıyoruz. Ben diyorum ben geçeceğim, o geçiyor.
Oo, kastı.
Bak sen
Aha gidiyorlar, gidiyorlar, gidiyorlar.
Abi bırakıyorum aracı.
Tamam.
Bıraktım. Çok iyi be.
Benzin bitiyor Deniz. Adamları eziyorduk azıcık daha. Onların da benzini bitti bak.
Vallahi.
Lan duvara kaza yapıyordum.
Büyük ihtimal. Dikkat abi dikkat.
Şimdi burada tabancayla mı çatışıyoruz?
Ya millet gaza ölecek az sonra.
Tabancayla mı çatışıyoruz burada?
Büyük ihtimal.
Tamam.
Öldü.
Tamam. Köprüdeyiz. Atla atla atla.
Hiç kit bit yok ya.
Sıkıyor burada.
He? Tamam. Oo, loot'a çöktük.
Yoldan çık.
Bunlardan bir sağlık eşyası gitmiş.
Millet hep yoldan çık.
Valla köprüdeyiz. Şöyle 10 kişi kaldık. Nerede bu 10 kişi? 10 kişi.
Abi bende hiç bandaj yok ya. Atsana bana da.
Lan bende de bitti. Dur bir gazozum var, onu vereyim. Şurada biri vardı, o ölmüştü. Gidelim ona bakalım.
Bakalım ya.
Gel gel şey Deniz ondan loot.
Ay, basamayacağız diye.
Gel gel. Onun loot'ta vardır. Atla atla atla. İyi de.
Abi SS Ömer şu an yanımda. Adamı M416 ile sıkıyorlar.
Abi ben kalabalık kalabalık yanında abi öldü.
Yani sizi bilmeyen yok. Ömer ismi neydi? İsmini alsaydım bari lan.
İyi de kimse burada yok ki.
Met takımından sıkıyorlarmış. Met takımından M400.
Bravo abi.
Mor desenli arabada da akrep var.
Tamam.
Bandaj kurtar beni bandaj.
Bandaj burada var. Gel gel gel. Bunlar da vardır.
Kurtar beni bandaj.
Gel gel gel. Çabuk gel. Çabuk gel.
Of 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 of.
Az kala SS Ömer ben ölüyordum az kala.
Son anda kurtardım. Sen de bas abi.
M400 ile sıkıyorlar.
Bas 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 bas.
Bandaj 4 bandaj daha buldum. Adamlarda Uzi varmış bak.
Bakın oynayan yok ki.
Abi sen çok iyi oynuyorsun ya.
6 kişi, 4 kişi nerede?
Niye bu kadar çok oynuyorsun?
4 kişi nerede?
Abi biz bence alana gidelim.
Ömerler Rozhok.
Vallahi gidelim.
Çünkü bu alan kapanırsa çok vuracak.
<clears throat> Uf, alan çok uzak. Nasıl yetişeceğiz?
Durma durmadan abi yetişeceğiz. Benzin basıyorum. Ben abi.
Kimse yok ki burada.
Bastım benzin.
Şurada kit mit var mıdır ki?
Sen öleceğim büyük ihtimal ya. Tamam abi. Yoktur ya bence. İnşallah vardır da. Ben bakıyorum. Fişek var, kit yok abi.
At fişeği, hemen salla fişeği. Şeklimiz olsun. Kapanış şöyle yapalım. Gel, ölüyoruz zaten. Çabuk at fişeği. Ve kapanış.
Bay bay. Kapanış.
Güzel videodu arkadaşlar.
Video like, abone hemen.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.